e, karşı çıkmak için eylem yapmasını anlamıyorum. Çünkü beş vakit namazın farzlarımız içinde olan en önemli eylem olan beş vakit namazın kılındığı ve mabedimiz olan, yani ibadethanemiz olan caminin yapımına bir Müslüman hangi iman anlayışıyla karşı çıkar, bunu anlamıyorum. Bunlar camiye protesto ederler, bunlar başörtüye saldırırlar, bunlar kurbanı e, vahşet olarak nitelendirirler. E siz bunları imanın içinden alıp çıkarttığınızda sizin imanınızdan geriye ne kalıyor, ben çok merak ediyorum. Bir ikincisi, bir ikincisi olayın hiçbir şekilde doğa, ağaç, yeşil, kuşlar, ağaçlar olmadığını artık hepimiz görüyoruz. Yani en ufak bir ağaç olayından, ağaç veya işte ne olayından saksıdaki çiçeği yere düşürse, bir hükümet, bir belediye saksıyı yere düşürse oradan da bir eylem çıkartmak için bunlar konuşlanmış. Başta da Mahmut Tanal, her şeyden önce buradan bir milletvekili olarak değil, bir erkek olarak bir kadın polise ağzının dibine kadar girip yaklaşmasından dolayı bir kadın olarak kendisini kınıyorum. Ve bu olaya da herkes, herkes siyasi bakmasın, herkes o kadın polisin yerine anasını, bacısını, kızını, komşusunun kızını olduğunu düşünsün. Sen kim oluyorsun da, sen hangi dokuna, dokunulmazlıkla bir kadına dokunabiliyorsun?
Ya milletvekiliyim demiş, öyle demeyin.
Yerim senin milletvekilliğini. Sen milletvekiliysen bütün kadınlara dokunma hakkı mı var sana? Bir kadına o kadar yaklaşma hakkı mı var? Bana yaklaşsaydı ben o Mahmut Tanal'ın var ya, saçını, saçı da yok ya zaten yani. Ya mutlaka kafasını gözünü yarardım yani. Ne demek ya? Bir erkeğin bana, bir de yani kadıncağız orada polis olduğu için zaten tepki veremedi. Eğer normal bir vatandaşa bunu yapsaydı o kadın orada çığlık çığlığa bağırırdı. Sen kim oluyorsun ya? Edepsiz. Bak, edepsizliktir bir erkeğin bir kadına o kadar her ne olursa olsun yaklaşması, o kadının ağzının dibine girmesi. Yani düşün ya, o kadının yerinde olmak istemiyorum. Adamın nefesini hissetti ya. Mahmut Tanal zaten nerede bir eylem var orada. Ama hadi bakıyorum sıkıysa Mahmut Tanal, Aylin Nazlıaka başta olmak üzere sıkıysa gidin Güneydoğu'ya. Hadi bakalım P K K'nın şeylerinin önüne gidin. Siper olun, sıkar. Siz sadece, siz sadece gösteri yapıyorsunuz. Bu arada da Aylin Nazlıaka'ya buradan sesleniyorum. Yani kürtaj için sokaklarda eylem yapan sensin. Mecliste ayakkabı fırlatmaya kalkan sensin. Orada kadın bir polis resmen tahrik ediliyor. Neredeyse taciz ediliyor.
Ve kadının bir kere görgü kurallarına göre davranış bilimlerini bilen bilir. Bir insanın özel alanı elli santim çevresidir. Yaklaşamazsın. Bir kadın el uzatmadan bir erkek ona el uzatamaz. Görgü kurallarıdır. Kraliçe Türkiye'ye geldiğinde protokol dersi verdiler. Kraliçe elini uzatmadan hiç kimse elini uzatmayacak diye. Protokol dersi verildi. Kalkmış sen oradaki bir kadına, görev halinde olan bir kadına resmen taciz ediyorsun, tahrik ediyorsun, saygısızlık yapıyorsun. Bunun eşittir edepsizlik demektir. Siz eylem yapacaksınız diye milletin karısı kızı sizin ağzınızın dibine girmek zorunda mı? Validebağ Camii'nde de oradaki halktan konuşanların gerçek derdinin ne olduğunu anladık. Bazıları ezan sesi duymak istemiyoruz diyor. Oldu canım. Bu ülkenin çoğunluğu Müslüman. Biz Amerika'ya gittiğimizde çan seslerinden hiç rahatsız olmuyoruz. Çünkü orası Hristiyan bir ülke veya İngiltere'ye gittiğimizde doğal olarak çan sesleri duyacağız. Hiç de rahatsız olmuyorum. Çoğunluğu Müslüman olan bir ülkede ezan sesinden rahatsız oluyorsanız o zaman lütfen ezan sesi duymayacağınız bir ülkeye gidin. Bu ülkede her yerde cami olacak. Bir kişi bile o camiye giriyor olsa orada o cami yapılacak.
Şimdi şunu ayırt edelim. Ee, yine Sayın Baş...
Bak orada ne var biliyor musun? Orada hükümet diyorum ya sana, bir saksıyı bırak ağacı, bir saksıyı yanlışlıkla devirse, tamam mı? Bir olay budur. Bunu protesto ederler. Bunu fırsatlandırıp yeni bir ayaklanma yapmaya çalıştılar.
Şurada katılmıyorum size.